Merhaba arkadaşlar, bu videoda M E B kazanım testlerinden on üçüncü testin soru çözümünü yapacağız. Konumuz Türkiye'nin bitki örtüsü. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Türkiye'de doğal bitki örtüsünün genel dağılışı hakkında aşağıda, aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Akdeniz kıyılarında bin metreye, bin metre yükseltide kızılçam ağaçları görülmektedir. Evet, kızılçam ağaçları görülmektedir ki Türkiye'de özellikle kızıl ağaçla, kızıl ağaç Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler içerisinde en fazla oran olarak Türkiye'de yer alır. Doğru. Erzurum Kars çevresinde doğal bitki örtüsünü çayırlar oluşturmaktadır. Doğrudur. Doğu Akdeniz'de iğne ve karışık yapraklı ağaçlar bulunmaktadır. Ee, orta kuşağın karışık yapraklı ormanları vardır. Doğrudur. Ankara çevresinde orman alanları Kastamonu ve çevresine göre daha fazla alan kaplar. Ankara çevresinde bozkırlar da geniş, geniş yer kaplar. Bu yanlış. Kuzey Anadolu dağlarının kuzeye, e, kuzey yamaçlarında güney yamaçlarına göre orman alanları daha fazladır. Çünkü dağların kuzey yamaçları denize bakarken buraya gelen nemli hava bol miktarda yağış bırakır ama içteki kesimlerde kuraklık hakimdir. Bu da doğru cevap Denizli. İkinci soru, Türkiye'de farklı iklim özelliklerinin görülmesi, yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi, farklı toprak tiplerinin görülmesi, verilen durumların hangisinde, hangilerinde e, aşağıdakilerden hangisi üzerindeki etkisi diğerlerine göre daha fazladır? Yani bu durum aşağıdakilerden hangisini daha çok etkiler? Volkanik faaliyetlerin bunlarla bir alakası yok. Volkan bir iç kuvvettir, olmaz. Tektonik, yine tektonizma iç kuvvetlerden birisi olduğu için olmaz. Jeopolitik konum yine Türkiye'nin jeopolitik konumunu etkilemez bu. Kayaç yapısını yine etkilemeyecek. Ancak bitki örtüsünü çok fazla etkileyecektir. Farklı iklim farklı bitki demektir. Yer şekilleri çeşitlendikçe, yani yükselti falan oldukça sıcaklığa bağlı, bağlı olarak da bitki çeşitlenecektir. Her toprakta da farklı bir bitki yetişmektedir. Cevap Edirne. Üçüncü soru. Türkiye'de kıyı kesimlerinden iç kesimlere doğru e, gidildikçe orman alanlarının azalış göster, e, gösterir. Bu durum öncelikle aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Çıktık kıyıdan iç kesimlere doğru yürüyoruz. Geldik kuzeyden güneyden fark etmiyor. İç Anadolu'ya geldiğimizde kıyıdan uzaklaşıyoruz. Nem azalıyor. Nem azaldığı için yağış azalıyor. Yağış azalınca da orman olmuyor. Bunun enlemle alakası yok. Yükselti değil. Yükseltiden bahsedersek genellikle bir dağ yamacı boyunca yükselince diyor. Olmaz. Nemlilik cevabımız zaten nemlilik. İnsan tahribi değil. Toprak yapısı değil. Cevap Ceyhan.
Akdeniz kıyılarında makilerin yükselti sınırı Ege kıyılarına göre daha yüksek olduğu söylenebilir. Tamam. Bu duruma neden olan temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Yani şöyle gösterecek olursak, Akdeniz'de işte maki üst sınırı diyelim ki bin metreye kadar çıkarken bu e, Ege kıyılarında işte sekiz yüz metrelere kadar çıkıyor diyelim. Gidelim Marmara'ya, bu beş yüz metrelere kadar iniyor diyelim. Niye Akdeniz'de orman daha çok ya da maki daha çok yükseklere çıkabiliyor? Temel sebebi aslında güneş ışınlarının geliş açısıdır, enlemdir. Yukarıya doğru gittikçe sıcaklık çünkü azalıyor. Ekvatordan uzaklaştıkça sıcaklık değerinin azalması var mı? Evet, bu kalsın. Kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe karasallık şiddeti değil. Çünkü ikisi de zaten Ege ve Akdeniz ikisi de kıyıdır. Olmaz. Alakası yok. Troposferden yükseldikçe sıcaklığın her iki yüz metre bir azalması bu her yer için geçerlidir. Olmaz. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe nem miktarının değişmesi değil. Burada dağlarla alakalı olan bir şey değil. Bölgeleri karşılaştırmış. Deniz kıyılarında bitki örtüsünün kara içlerine göre daha gür olması burada kara ve denizellik ya da nemlikle ilgilidir ama burada ikisi de kıyıda olduğu için böyle bir şey söyleyemeyiz. Cevabımız Adana. Kuzey Anadolu dağlarının alçak kesimlerinde kayın, gürgen, kestane, ıhlamur gibi geniş yapraklı ağaçlar yaygınken yüksek kesimlerde ladin, göknar, karaçam gibi iğne yapraklı ağaçlar vardır. Aşağıda diyelim ki diyor ki geniş yaprak, yukarıda ise iğne yaprak var. Bunun sebebi nedir? Bakın dağı gösterdi mi? Gösterdi. Aslında direkt şunu söyleyebilirsiniz. Bir dağ yamacının, e, yamacı boyunca yükseltinin azalmasıyla ilgilidir. Sıcaklığın azalmasıyla ilgilidir. Bunu duruma neden olan temel faktör hangisidir diyor. Kıyılardan kara içlerine doğru gidildikçe sıcaklığı, e, sıcaklık farkının artması değil. Yükseldikçe sıcaklık azalacak. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe sıcaklığın azalması, evet bakın cevabımız ortaya çıktı. Dağların denize bakan yamaçlarında nemli miktarının daha yüksek olması nemlilikle yine alakalı değil. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki örtüsünün farklılık göstermesi, eğer dünyadan bahsetmiş olsaydı kutba doğru gitmiş deseydi olur ama bir dağ yamacı demiş olmaz. Kıyılardan kara içlerine doğru gidildikçe mutlak nem miktarının değişmesi yine değil, cevap Bursa. Türkiye'de bitki ve tür çeşitliliği bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesidir diyor. Bu durum üzerinde verilenlerden hangilerinin doğrudan veya dolaylı etkisi söz konusudur? Orta kuşakta yer alması, orta kuşakta olunca çok farklı iklimler görülüyor. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim, step iklimi, e, step iklimi diyebileceğimiz farklı iklimler doğrudur. Ne kadar farklı iklim o kadar farklı bitki. Yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi. Yer şekilleri eğer sade ve düzse sizde çok fazla bitki örtüsü değişmeyecektir demektir. Ne kadar çeşitlilik varsa o kadar çok ne olacaktır? Bitki değişecektir. Bu da var. Toprak türleri dedik ya, her bir toprakta yetişen bitki farklıdır. O da etkiliyor. Cevap bir, iki ve üç olacak. Varmışlıklarda evet şurada Edirne'de var.
İlkbahar yağışları ile yeşeren yaz kuraklığı ile sararıp kuruyan otlara bozkır denilmektedir. Bu açıklamaya göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde bozkırların diğer yerlere göre daha az e, olması beklenir? Sadece şöyle bakacak olursanız bakın burada Türkiye haritası var. Şuradan gösterelim hemen size. Karadeniz kıyısı boyunca orman var. Akdeniz kıyısı boyunca yine makiler, yine ormanlar var. Şurada çayırlar var Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde. Geriye kalan kısımlarda bozkır var. Bakın Edirne bölgesinde bozkır var. İç Anadolu'da bozkır var. Doğu Anadolu'nun bir kısmında bozkır var. Güneydoğu'da bozkır var. Şimdi hangisinin daha az yer kaplar dediğine göre onlardan biri değil. Edirne'de var mıydı? Vardı. Konya İç Anadolu'da vardı. Batman Güneydoğu'da var. Iğdır Doğu Anadolu'da var. Bartın, Bartın Karadeniz bölgesindedir. Orada orman var. Cevabımız Edirne. Işığı seven ve hızlı büyüyen bir ağaç türüdür. Akdeniz iklim özelliklerinin görüldüğü alanda daha kolay yetişebilmektedir. Akdeniz'in en önemli ağacı direkt aklınıza gelecek olan şey ilk önce kesinlikle kızılçam olacak. Ağaç diyorsa deniz seviyesinden bin iki yüz metre yüksekliğe kadar yetişebilmektedir. Sarıçam olmaz, biraz daha soğuğu sever. Karaçam yine olmaz. Ladin Karadeniz bölgesinde daha çok böyle, göknar yine soğuğu sever ama buranın en önemli ağacı gençler kızılçamdır ve kızılçam sıcağı çok seven bir ağaçtır. Grafik verilmiş. Biz ilk önce bu grafikten neresi olduğunu anlayacaktır. Direkt bakalım neresiymiş. Bakın en fazla yağışı kış aylarında aldığı için kesinlikle bir de sıcaklık on derecenin altına düşmemiş pek. Burası Akdeniz'e aittir. Yıllık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği, veril, e, grafiği yukarıdaki gibi olan bir yerde verilen ağaç türlerinden hangisi, hangi ikisi diğerlerine göre daha yaygın olması beklenir? Akdeniz'de bir kızılçamlar var mıydı? Bakın yukarıda soruda vardı. Var. Keçi boynuzu, defne, zeytin, zakkum gibi şeyler var mı? Var. Karaağaç bu Karadeniz bölgesine ait olan ağaçlardan bir tanesidir. Şimşir yine Karadeniz bölgesine yetişen ağaçlardan bir tanesidir. Cevabımız ne olacak? bir ve iki olacak. İnsanlar tarafından orman alanlarının tahrip edilmesi sonucunda oluşan bozkırlara antropojen bozkır deniliyor. İç Anadolu bölgesinde özellikle çok sık var. Bu şekilde oluşan bozkırları aşağıda verilen yerlerin hangisinde görülür? Nereye gidecektik? Bozkırın olduğu yerler. Burası ormandı. Şu alan yine ormandı. Akdeniz bölgesinde de yine ormanlar vardı. Ege bölgesinde de şurada çayır vardı. Antropojen bozkırın olacağı İç Anadolu. O zaman İzmir çevresi, bakın İzmir çevresi neydi? Maki olmaz. Sinop çevresi, Sinop çevresi orman olmaz. Ankara çevresi burada kaldı mı? Kaldı. Bakın bu olur. Artvin çevresi yine böyle, bu bölgede de orman var olmaz. Balıkesir'de yine orman var olmaz. Cevabımız Ceyhan.
Ülkemiz bitki örtüsü özellikleri düşünüldüğünde aşağıda verilen yerlerin hangisinde orman türlerinin, türlerinden elde edilen gelirin daha fazla olması beklenir? Ormandan elde edilen gelirin fazla olması için orman olması lazım. Tokat çevresi çok fazla orman olduğu bir yer değil. Manisa çevresi yine çok fazla orman olduğu bir yer değil. Karaman çevresi kurak olan yerlerden birisi. Adıyaman çevresi yine kurak olan yerlerden birisi. Kastamonu Karadeniz iklimi hakim olduğu bir yer olduğu için burada orman vardır, fazladır. Cevap Edirne. Yukarıda özellikleri verilen bitki türleri haritada gösterilen yerlerin hangilerinde yaygın olarak görülür? Yazlar kurak, yazları kuraklığa dayanıklı, kısa boylu ağaçlardan oluşan zeytin, mersin, sandal, koca yemiş. Bakın defne, zakum gibi bitki türlerini vermiş burada. Defne, zeytin, zakum, koca yemiş gibi bitkiler Akdeniz, yani bunlar makinin türleridir. O zaman bir ne olacak? X olacak. Bakın Akdeniz'de verilen bir yer var. Bu gider mi? Gider. Bunlar gitti. Şunları da silelim şöyle. İki şıkkımız kaldı. İlkbahar yağmurlarıyla yeşeren. Bakın size söylediğim şuradan. Bir, sonbaharda Karadeniz'de yağış vardı. Akdeniz'de kış aylarında çok yağış vardı. Şurada yaz aylarında yağış fazlaydı. Burada ilkbahar. Bakın ilkbahar nereye denk geldi? İç Anadolu bölgesine denk geldi direkt zaten. Bunu da bilirseniz geven, gelincik, çoban yastığı, yavşan otu bunlar da bozkırın türleridir. O zaman cevap ne olacak? Y olacak orada da. Cevap A olacaktır. Bu testimizin de sonuna geldik. Bundan sonraki testte de on üçüncü testin soru çözümünü yapıp sizinle paylaşacağım.